Merhaba sevgili çocuklar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapraklardan hayvan figürleri yapacağız. Etkinliğimiz için gerekli olan malzemelerimiz yaprak çeşitleri dışarıdan topluyoruz. Oynar gözümüz, yapıştırıcımız ve makasımız. Öncelikle yaprağımıza yapıştırıcıyı sürüyoruz. Şimdi bu yaprağı kağıdımıza yapıştırdık. Bu şekilde. Bu iki yaprağı da kulak olarak yapacağız. Ve buraya. Diğer kulağımızı da yapıştırıyoruz. Ardından iki tane oynar göz. Diğer gözümüzü de yapıştırdık. Sonra bir buruna ihtiyacımız var. Bir tane yaprağımızı istersek makasla şekillendirebiliyoruz. Bunu yuvarlak şekilde keseceğim. Yuvarlak şekilde kestim. Yapıştırıcımı süreceğim. Buradaki uç kısmı yapıştırıyoruz. Siz de isterseniz farklı hayvan figürleri yaparak yapraklardan etkinliğinizi çoğaltabilirsiniz. Etkinliğimiz burada. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayalım. Hoşça kalın çocuklar.